Şimdi acaba bir zatın 1001 isminden yalnız Nur isminin maddi ve cüz'i ve camit bir aynesi hükmünde olan güneş. Şimdi dikkat et. O güneş Allah'ın yarattığı bir mahluktur. O güneşe o halleri, o özellikleri veren Allahu Teala'dır. Bu noktadan bürhan tutabiliyoruz şimdi. Tamam mı? O güneş ki Cenab-ı Hakk'ın o nuru nereden aldı? Güneş sonradan yaratılmış. Allah'ın Nur isminin bir cilvesidir. Doğru mu? Güneşte ne kadar güzel vasıf varsa kimindir? Allah'ın. İşte velillahil meselul a'la. En güzel meseller, mesel sıfat demektir. En güzel sıfatlar Allah'ındır. Bu mahlukta gördüğün bütün güzel sıfatlar Allah'ındır. Bu noktadan hüccet tutabiliriz. Yaratan Allah değil mi? Evet. O zaman güneşin bütün meziyetleri, şu nurdan kaynaklanan meziyetleri Allah'a aittir. Allah onu yapıyor. Peki güneş Allah'ın Nur isminin en büyük mazharı mıdır? Tam mazharı mıdır? Güneş onun semadaki nurları içinde bir ufak nur. O sadece Allah'ın bir cüzi, Nur isminin cüzi bir cilvesini gösteriyor. Halık-ı Zülcelal, nurun nur olan Allahu Teala. Bak ki Samanyolu dediğimiz şu gördüğümüz şey milyarlarca yıldız var. Güneş onlardan bir tanesi. O Nur ismi o bütün Samanyolu'nu nurlandırmış. Ve ondan sonra bütün semavatın tabakatındaki nurlara bak. Cennetin nuruna bak. Nurun ana mazharı Nur isminin. Melaike, ruhaniyat, kelimeler, daha bunun gibi nurun çok envaı var. Bu nur, güneşteki nur da maddi nurdur. Yine maddi nur. Nur isminin azami tecelliyatından. Yani neye benzer biliyor musun? Güneş, yine misali de güneş neye benzer? Güneşten veriyorum. Bak dikkat et bunu. Güneş koca denizin yüzünü parlatır. Onun içinde her bir damlayı da parlatır ya, içinde bir timsal olur. Şu güneş de Şems-i Ezeli'nin sema nehri üstünde, o nehrü sema da denir ya Samanyolu'na. Nehrü sema üzerinde o Nur isminin sadece şu cismani alemde bir cilvesi. Nehrü sema üzerinde vurduğu aksinin içinde o denizde, o nehirde bir kabarcıktır. Fesubhanallah. Diyor ki ben aklıma sığıştırayım ya. Bu kadar edepsizlik, böyle bir kibir olur mu ya? Seni ve senin aklını yaratan Halık'tır. Nasıl onu ona sığdıracaksın ya? Subhanallah diyeceksin sadece.